Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün elma dilimli fırında patates yapacağız. Önce üç tane patatesim var. Elma dilimi gibi yaptım bunları. üç kaşık mısır unum var. iki kaşık zeytinyağım var. Bir sarımsak rendeledim içine. Burada birer çay kaşığı tuz, kırmızı biber, kimyon ve kekiğimiz var. Onları da koyuyoruz. Acı isteyen acı da pul biber de koyabilir. Şimdi bunun hepsini şöyle karıştıracağız. Baharatların ve mısır ununun hepsine değmesini sağlayacağız. Şimdi bunu fırın tepsisine, yağlanmış fırın tepsisine dökeceğiz. Kağıt serdiğimiz fırın tepsisine bunları böyle üst üste gelmeden yayalım. Kızarıncaya kadar ısıtılmış fırında yüz seksen derecede pişirelim. Patatesimiz fırından çıktı. Bir et yemeğinin yanında veya tek böyle de yiyebilirsiniz. Çok güzel oldu. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.